Evet arkadaşlar, dokuz Haziran bin dokuz yüz yirmi üç, burası Tarihi İsmail Köyü ve e, şu doğadaki şu suyun güzelliğine bakın arkadaşlar. Oksijen dolu. İnsana ayrıyetten inan, yani yaşların, yaşlı insanlar için bir de bir şu suyun güzelliğine bak ve doğasıyla şu mükemmelliğine bakın arkadaşlar ya. Çiçeklerin güzelliğine bak ve doğada mantarlarımıza bakın. Şuna bak ya. İşte Tarihi İsmail Köyü'nün ayrıcalığı bu. Şu güzelliğe bakar mısınız? Sevgili Çorum dışındaki İsmail Köyü. Şuna bak. Şeker gibi su. Ormanı, suyu. Hani diyorlar ya gitmesek de köy bizim köyümüzde. Ama gitmeyince de olmaz yani. Ormanın güzelliğine bak ya. Serin hava, mis gibi oksijen dolu. Bir insanın yaşlanınca böyle bir yerlerde yaşlanması ne güzel bir şey ya. Her yaşın tatlılığı ayrı bir tatlılığı var, güzelliği var. Evet arkadaşlar. Burası e, harman düzlüğümüz yer. Bu suyumuz bizim Köse Dağı'ndan gelmektedir. Sudaki kaliteye bak ya. Şuna bak ya. Taşlara vura vura adeta suya ayrı bir güzellik veriyor. Herkese hayırlı günler.